Çocuklar, çekirdeğin içerisinde ne vardı? Yağ vardı değil mi? Peki yağlar vücudumuza ne gibi faydaları vardı? Evet, yağlar vücudumuza enerji verir. Şimdi çekirdeğimizi yiyoruz. Önce bir karnımızı doyuruyoruz. Hem de vücudumuza enerjiyi depoluyoruz. Ondan sonra da kabuklarıyla da geri dönüşüm yapıp resim yapacağız. Kirpi resmi. Kabuklarınız birikmeye başlamış. Çıtır çıtır benim de canım çekti.